Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün böyle e, masamın üzerine e, kaktüslerimi aldım. Kaktüslerim, e, onları tanıtacağım. Saksı değişimi yapacağız. Kaynanadili kaktüsü nasıl üretilir, çoğaltılır onları göstereceğim. Ama videomu izlemeye başlamadan evvel bana destek olmak için abone olursanız mutlu olurum. E, sadece kaktüsler değil, birçok çiçekler paylaşıyorum. Mutlaka sizin de baktığınız çiçeklerden vardır. İnşallah birbirimize faydalı oluruz. Arkadaşlar bugün e, farklı eldiven giydim, kalın. Çünkü bazı kaktüslerim çok dikenli, bazıları da az dikenli. Mesela bu kaynanadili, e, bunun da bazı cinslerinde çok fazla dikenler olur. Şu an benimkinde çok fazla yok ama e, yine de batıyor. Mesela burada var bir tane. Bakar mısınız? Müthiş. Battığı zaman e, çok kötü. O yüzden bugün eldivenlerimi farklı giydim. Korunmak için. Ve nelerimiz var bugün masamızın üzerinde? Böyle tavşan kulağımız var. Bunlardan oldukça bol ürettik. E, bolca tavşan kulağımız var. Burada sütun kaktüsümüz var. E, lobivia kaktüsümüz var. Leş kaktüsümüz var. E, bu lobivia kaktüsümüzden e, bolca ürettiğimiz minik minik kaktüslerimiz var. Şöyle bir tanesini alayım, yakından göstereyim. Bu lobivia kaktüsümüzün ürettiğimiz yavruları. Ama şimdi bu anne tekrar böyle böyle yavrular verdi. İnşallah bunlardan da e, yani sonbaharın sonuna doğru büyüdüklerinde tekrar üretim yapacağız. Ama daha önceki e, bunlar çok güzel geliştiler. Arkadaşlar bakın şimdi bunlar bunun yavruları. Yakında bunlar da anne olacaklar. Şimdi arkadaşlar ben e, bunları göstermek için getirdim ama bugün e, videosunu çekeceğimiz, yap, işlem yapacağımız kaktüsümüz bu. Kaynanadili. Her zaman kullandığım çok güzel bir torflu toprağım var. Her çiçeğimi buna ekebiliyorum. Kaktüsümü de, menekşemi de, işte bütün yaz kış çiçeklerim hepsini bu toprağa ekiyorum arkadaşlar. Benim kullandığım tek çeşit toprağım var.
E, kaliteli. Şimdi sukulent ya da kaktüs toprağı yapacaksak bolca perlitim var burada. Böyle akvaryum kumum var. Bu akvaryum kumunun içinde birçok çeşit var. Hatta şu görünenlerde lav taşları, kırık lav taşları. Üzerine ve saksı altına drenaj içinde böyle lav taşlarımız var. Şimdi masamın üstünü boşaltayım. Arkadaşlar şimdi ben bu kaynanadili e, kaktüsümüzün saksı değişimini yapacağım. Gördüğünüz gibi e, bunu ben böyle bahçe toprağına ekmiştim. E, o ara işte yoğundum. Bunu da yetiştirdim. Şimdi hem toprağını, kaktüs toprağına uygun hale getireceğiz. E, bu kaynanadili e, bahçe toprağında da yetişir. Gördüğünüz gibi bu bahçe toprağı. E, kaktüsümüzün öncelikle toprağını hazırlayalım. Bu torflu toprak. Buna biraz bolca perlit katalım. Benim akvaryumun kum, kumum var. Siz dere kumu ya da inşaat kumu da kullanabilirsiniz. Oldukça bolca koyuyorum. Ee, bu akvaryum kumu da ya da işte dere kumu, inşaat kumu e, topraktaki suladığımız zaman drenajını sağlıyor. İnşallah çok güzel bir karışım olacak. Hatta bundaki bahçe toprağımızı da karıştıracağım. Böyle kalınca bir eldiven giydim ki rahat rahat işlemimizi yapalım. Öncelikle böyle keseyim. Arkadaşlar eğer çiçek yetiştiriyorsunuz, her şeyi çiçek ekebiliyoruz. Her şeyi saksı olarak kullanıyoruz. Ama tabii bugün bunlar için çok güzel şık saksılar aldım. Bunu böyle biraz bırakalım. Yoğun bir şekilde karıştıracağız ki hepsi eş, eşit şekilde dağılsınlar. Arkadaşlar bu kaynanadilinde birçok çeşitleri vardır. Hepsi birbirine çok benzerler. Opuntia kaktüs, kaynanadili kaktüs, tavşan kulağı kaktüs, frenk inciri kaktüs. Yani az önce gösterdiğim lobivia kaktüs, leş kaktüsü. E, hepsi e, kaktüstür bunların ama işte görünüşleri, şekilleri farklı arkadaşlar. Bakın böyle saksılar aldım. Bunlar normalde altları kapalı saksılar ama sukulent kaktüs ekeceğimiz için ben altlarını deldim. Şimdi bu kaynanadili kaktüsümüzü e, ekelim. Önce az bir şey lav taşı. Saksının dibine kadar görüyorsunuz. Drenaj sağlaması için. Sonra güzel bu karışımımızdan Arkadaşlar kaktüslerin bakımı da o kadar kolay ki e, suyuna dikkat ettiğiniz sürece, güneşine dikkat ettiğiniz sürece e, asla kaktüsleriniz bozulma yapmaz. Kaktüsünüz ne zaman ölür? Çok sudan ölür kaktüsünüz. Eğer çok sularsanız kaktüsünüz, kaktüsünüz ölebilir, hastalanabilir, mantar olur, umbiti olur çok sulamadan dolayı. E, umbitinin gerçi birçok nedenleri var. Ama en çok, en büyük etkeni de fazla sulamadır umbitinin. Arkadaşlar bakın, şimdi biz kaynanadili kaktüsümüzü ektik. Gördüğünüz gibi buradan yeni yeni yavrular veriyor. Bakın çok da güzel büyüyecekler. Allah nasip kısmet ederse saksını da değiştirdik. Arkadaşlar şimdi bunu ne zaman sulayacağız? Birkaç gün, yani dört beş gün, bir hafta sonra da sulayabilirim. Bir hafta sonra biraz su veririz Allah nasip kısmet ederse. Arkadaşlar hiçbir zaman için kaktüslerinize çok fazla su vermeyin. Kaktüslerimizi yani ektik, unutacağız bir kenarda. Unutacağız derken tabii ki on beşte bir sulayacağız. Çok sıcaklarsa haftada bir, haftada bir sulayabiliriz. Kışın e, ayda bir kere, bazen daha bir seyrek sulayacağız ama e, yazın haftada bir, on beşte bir, bir sulasak yeterli olur. E, hiçbir zaman unutmayacağız. Fazla sularsak kaktüsümüz ölür. Ama sulamaya, sulamaya unutursak hiçbir şey olmaz kaktüsümüze. Suladığımız zaman yine çok güzel canlanır. Şimdi arkadaşlar ben bunu böyle bırakırsam bu şekilde büyümeye devam edecek. Ben biraz bunun arkasına destek yapacağım ki bu şekilde dik büyüsünler. Bahçedeyim. Minnak sopalarım var. Yeni ektiğimiz için biraz eğilmeler olur. Eğilme yaşayabilir. O yüzden biraz böyle destek alsınlar. Geriye gitmesin. Evet, çok güzel oldu. Ee, bu kaynanadilimizin saksı değişimini yaptık. Buradan da bir tane e, kaynanadili koparıyorum. Şöyle hafif hafif döndürerek, döndürerek. Şimdi arkadaşlar bunu kopardık. Bir tane daha alalım.
Şimdi arkadaşlar bunları kopardık. Yalnız bunları bugün ekmeyeceğiz. Allah izin verirse üç dört gün beklememiz lazım. Bu yaraları kapanacak. Şuralarında böyle üç dört gün sonra bu yaralarında kapanma olacak. Ondan sonra ekeceğiz ve bir hafta on beş gün yine tekrardan sulamayacağız. Ama ben size göstermek için, nasıl ekildiğini göstermek için e, ekeceğim. Ama bunu siz muhtemelen e, kırdıktan sonra üç dört gün bekleyin, yaraları iyileşsin. Ben videom bittikten sonra kaynana dillerimi topraktan çok çıkaracağım. Çünkü üç dört gün sonra tekrardan ekeceğim. Arkadaşlar bunları farz ediyoruz ki bekledik, yaraları kapandı. Bu şekilde hemen şöyle çok fazla derine değil. Bunu da böyle ektik. Bunu ektikten sonra bunu işlem yapmadık çünkü. Bu değiştirdiğimiz saksı değiştirdik. Bunu üç dört gün sonra sulasak bile bir şey fark etmez. Bir haftada sulayabiliriz. Ama e, bunu yeni ektiğimiz için bir hafta on beş gün bekleyeceğiz. on beş gün sonra tekrardan suyunu vereceğiz. E, Allah izin verirse bunlar da çok güzel büyüyecekler. Arkadaşlar şimdi bunun üzerine de lav taşlarımız var. Cüruf taşı. E, cüruf taşının da birçok faydaları var. E, bunlar yanardağ cürufu. Böyle saksımızın üzerine koyuyoruz. Görsel olarak çok güzel oluyor. Ee, işte toprağımızın havalanmasını sağlıyor. Çünkü e, yapısı delikli. Hem görsel olarak güzel hem de yabancı ot çıkmasını önler. Toprağın nemini sağlar. Yani birçok çiçeklerimiz için faydası olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Videom uzun olmasın diye sadece ben bunun saksını değiştirdim. Ee, bunun da aynı saksıdan aldım. Bunu da değiştireceğim Allah izin verirse. Hatta bunu böyle çıkaracağız. üç dört gün sonra tekrardan ekeceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz mutlu olurum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.